on iki saat boyunca cinayet dahil tüm suçların serbest olduğunu düşünün. iki bin on dört yılında Amerika üst üste dört büyük ekonomik kriz geçirir. Borsa çöker, borçlar tavan yapar. İşsizliğin aniden fırlamasıyla suç ve yoksulluk oranları da rekor kırar. Bu olayların gölgesinde Amerika'nın yeni kurucu babaları denen siyasi bir parti Amerikan seçimlerini kazanmış, çok tartışmalı arınma gecesini yasallaştırmıştır. Bu yasaya göre yılda bir gece on iki saat boyunca tüm suçlar serbest olacaktır. İnsanlar cinayet dahil diledikleri suçu işleyebilecektir. on iki saat boyunca polis ve itfaiye görev yapmayacak, acil sağlık hizmeti de verilmeyecektir. Yasanın üzerinden sekiz yıl geçer. Ülkede suç yok denecek kadar azdır. İşsizlik yüzde bire düşmüştür. Arınma gecesi işe yarıyordur. James arınma gecesinde güvende olmak isteyen zenginler için pahalı güvenlik sistemleri satmaktadır. on sene önce evinin kirasını ödeyemezken arınma gecesi sayesinde tekne almayı planlamaktadır. Aracıyla evine dönüyordur. Komşuları arınmayı desteklediklerini göstermek için evlerinin önüne mavi çiçekler bırakır. Bu seneki arınmanın başlamasına altmış iki dakika kalmıştır. Radyolarda bu gece patronunu bulup öldüreceğini söyleyen insanlar konuşturulur. Arınma gecesi karşıtlarına göre bu gece aslında yoksullardan ve hasta insanlardan kurtulma gecesidir. Yoksulların kendilerini korumak için harcayacağı paraları yoktur. Ekonomiye yük olduğu düşünülen bütün insanlar arınma gecesi sayesinde öldürülüyordur. James bu geceyi eşi Mary ve iki çocuğuyla geçirecektir. Eve geldiğinde kızı Zoe, erkek arkadaşı Henry ile zaman geçiriyordur. Henry Zoe'den yaşça büyük olduğundan James görüşmelerine karşıdır. James eve gelince Henry pencereden atlayarak gider. Atlamadan önce Zoe, karşı komşularının arınma gecesi için hazırlandığını görür. Bu sırada Mary de komşuları gibi mavi çiçeklerini bahçesine yerleştiriyordur. Grace kurabiye getirir. James'in bu sene ne kadar çok para kazandığı üzerine sohbet etmeye çalışır. Sonrasında güvenli geceler dileyerek ayrılır. Arınma gecesi resmi olarak başlamadan önce aile bir arada mutlu bir şekilde yemek yer ve James'in satış başarısını kutlar. James yemeğin ardından arınmaya hazırlanmak amacıyla güvenlik odasına geçer. Ardından evi kaleye dönüştüren kendi şirketinin güvenlik sistemini aktifleştirir. Yaşanacak tüm olaylar birazdan başlayacaktır. Tedbir amacıyla silahını alır ve üzerinde taşır. Eve girilebilecek her yer çelik kapı ve pencerelerle kapanır. Bütün aile arınmanın resmi olarak başladığını televizyondan öğrenir. Siren sesiyle arınma başlar. onuncu seviye devlet görevlilerine saldırmak haricinde on iki saat boyunca her şey serbesttir. Charlie ve Zoe odalarına çekilir. Charlie arınmaya karşıdır.
Zoe odasına girdiğinde bir ses duyar. Erkek arkadaşı Henry güvenlik sistemi devreye girmeden önce eve girmiştir. Henry Zoe'ye babasıyla ilişkileri hakkında konuşacağını söyler. Zoe bunun işe yaramayacağını söylese de Henry kararlıdır. Bu sırada Charlie oyuncak robotuyla oynuyordur. Evin güvenlik kameralarında kaçan bir adamı görür. Kameraya yakından bakmak amacıyla güvenlik odasına girer. Kapının önündeki adam yardım için yalvarmaktadır. Zararsız olduğunu, kimse yardım etmezse birazdan öldürüleceğini söyler. Charlie adamın yalvarmalarına dayanamaz ve güvenliği devre dışı bırakır. Sonrasında yabancıyı içeri çağırır. Bu sırada Henry de James'le konuşmak için koridora doğru yürüyordur. Güvenliğin devre dışı kaldığını fark eden James panikle güvenlik odasına koşar ve tekrar aktifleştirir. Fakat yabancı içeri girmeyi başarmıştır. James, Mary, Charlie ve yabancı odada olayın panik ve şaşkınlığını yaşarken Henry bir anda merdivende belirir. James de hiç konuşmadan silahını çeker ve James'e ateş eder. James, Henry'yi vurmayı başarır. Yabancı bu fırsatı değerlendirip evin içinde bir yere saklanır. James yabancının varlığından dolayı ailesini güvenlik odasına götürür. Ardından kızı Zoe'yi aramaya başlar. Henry'nin cansız bedeni yerde yatıyordur. Bir süre sonra evlerine bir grup yabancı yaklaşır. Yüzlerini maskeyle kapatan grup konuşmak ister. Grup lideri kovaladıkları adamın evlerinde olduğunu bildiklerini, adamı teslim etmeleri karşılığında James ve ailesine dokunmayacaklarını söyler. Ayrıca grup lideri evin güvenlik sistemini geçmenin bir yolunu bildiklerini söyler. Eğer adamı vermezlerse eve girip herkesi öldüreceklerdir. Sonrasında arınmacı grup evin elektriğini keser ve her şey kararır. James adamı bulup onu dışarı çıkmaya zorlayacaktır. Ancak Charlie yabancıyı onlara vermek istemez. James ve eşi Mary yabancıyı aramak için odadan ayrılır. Charlie de uzaktan kumandalı oyuncağıyla adamı arıyordur. Oturma odasındaki kanepenin arkasında yabancıyı bulur. Oyuncağın ışığıyla onu güvenli bir yere yönlendirir. Charlie'nin gösterdiği yerde saklanır. James adamı bulamayınca grup lideriyle tekrar konuşur. Adamı saklamadıklarını ve onu kurtarmaya çalışmadıklarını söyler. Lider durumun ciddiyetini göstermek için kendi adamlarından birini vurur ve kapıyı kıracak ekipmanın yolda olduğunu söyler. James yabancıyı aramak için geri döner. Charlie'nin odasında yabancının Zoe'yi yakaladığını görür. James silahını doğrultarak yabancıdan kızını bırakmasını ister. Yabancı Zoe'yi günün sonunda bırakacağını, kimsenin bu yaşananları hak etmediğini ve bu gece ölmek istemediğini söyler. Zarar vermeye niyeti yoktur. Tam bu sırada Mary yabancıya arkadan saldırır. Arınmacı gruba teslim etmek amacıyla onu bir sandalyeye bağlarlar. Mary ve James yaptıklarının yanlış olduğunun farkındadır. Suçsuz bir insanı ölüme terk edemeyeceklerdir. Ayrıca yabancıyı teslim etmek onları güvende tutmayacaktır. Dışarıdaki grup aileye zamanlarının dolduğunu söyler. Kapılara büyük zincirler bağlarlar. Güvenlik duvarını bu şekilde aşarlar. James Charlie'ye bir silah verir ve ona bodrum katta saklanmasını söyler. O anki panikle yabancıyı çözmeyi unutur. Yabancı kendi imkanlarıyla ellerini çözmeye çalışır. Bu sırada Zoe de kendi odasında saklanmaktadır. Mary ve James savaşmak için ayrılır.
Arınmacı grup farklı yerlerden içeri girmeye başlar. Evin içerisinde rastgele ateş açıyorlardır. Arınmacılardan biri bodrum kattaki Charlie'yi yakalar. Onu öldürmek üzereyken James arınmacıyı arkasından vurur. Evini temizlemek için grubun diğer üyeleriyle savaşmaya başlar. Grubun birkaç üyesini öldürdükten sonra odadan çıkarken grup lideri bir anda köşeden çıkar ve James'i bıçaklar. James kanlar içinde yerde yatıyordur. Diğer grup üyeleri evi dağıtmaya devam ediyordur. Charlie güvenlik odasındaki kameralara bakarken iki kişinin ön bahçedeki arınmacı gruba yaklaştığını ve onları öldürdüğünü görür. Bu kişilerin komşuları Grace ve kocası olduğu anlaşılır. Diğer odada Mary'nin başı derttedir. İki arınmacı Mary'yi öldürmek üzeredir. Grace ve kocası Mary'yi kurtarır. Mary'e bir şey söylemeden diğer odalara geçerler. Mary çocuklarının yanına gider. Arınmacı grubun lideri ortaya çıkınca Zoe ateş eder ve onu öldürür. James birazdan hayatını kaybedecektir. Çocukları babaları için ağlıyordur. Liderin de öldürülmesiyle olaylar bitmiş gibi görünmektedir. Fakat kimsenin tahmin etmediği bir şey yaşanacaktır. Mary komşularına onları kurtardıkları için teşekkür eder. Ancak komşular James ve ailesini kendileri öldürmek istiyordur. Onları bu nedenle kurtarmışlardır. Ailenin başarısını ve parasını kıskanıyorlardır. Onları öldürerek bu kıskançlıktan arınacaklardır. James'in cesedini başka bir odaya sürüklerler. Mary ve iki çocuğunu bağlarlar. Mary Grace'e çocuklarını öldürmemeleri için yalvarır. Grace bunu yaparak daha iyi bir insan olacaklarını söyler. Mary kaçınılmaz sonun farkındadır. Çocuklarını çaresizce sakinleştirmeye çalışır. Komşuları onları öldürmek üzereyken Charlie'nin eve aldığı yabancı ortaya çıkar. Komşulardan birini öldürür ve Grace'i rehin alır. Diğerlerinden silahlarını atmalarını ister. Şimdi avantaj Mary'e geçmiştir. Mary ölümlerden bıkmıştır. Arınmanın son bulacağı sabah yediye kadar herkesin bekleyeceğini söyler. Herkes sessizce oturuyordur. Arınma birazdan bitecektir. Charlie ve Zoe babalarının cesedinin başında yas tutmaktadır. Grace aniden Mary'nin elindeki tüfeğe hamle yapar. Ancak Mary daha hızlı davranır ve Grace'in burnunu kırar. Sabah yedi olmuştur. Sirenler tekrar çalıyordur. Arınma bitmiştir. Mary komşularından evinden defolup gitmelerini ister. Yabancı da Mary'e teşekkür eder. Sonrasında silahı bırakarak uzaklaşır. Şimdi ailenin geriye kalan üç üyesi evin dışındaki cesetlere bakıyordur. Haberlerde bu seneki arınmanın çok başarılı olduğu söyleniyordur. Borsanın yükselişe geçerek tavan yaptığı aktarılmaktadır. Bu videonun böylece sonuna geldik. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Film hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum.